Cübbeli Ahmet Hoca, hutbelerde Hazreti Mehdi'den, Deccal'den bahsedilmemesinin Hazreti Mehdi'nin çıkış alameti olduğunu anlatıyor.
Niye Allah'ın Resulü'nün o buyurduklarını okumuyorsunuz? Efendimiz o kadar hutbe okudu, o kadar vaaz yaptı, hep kıyamet alametlerini anlattı. Niçin? Ahir zamanda gelecek ümmetleri Deccal'a uymasın, dinden çıkmasın diye acıdığından bize yüzlerce binlerce hadisler buyurdu. Bugün ümmet ayakta uyutuldu. Ve zaten diyor ki, Deccal'ın çıkmasının yaklaştığının alameti nedir diyor? Hutbelerde ve kürsülerde hiç adı anılmayacak diyor. Bugün sorsak bu kadar cemaatsınız, her yerde cumada cemaatta bulunuyorsunuz, belki bu yaşa geldiniz, Deccal'ın kimliği hakkında, şahsiyeti hakkında, şekli hakkında, şemaili hakkında bir hadis duydunuz mu? Heh, işte yaklaştı. Çok yaklaştı. Neden? Çünkü minberlerde Mehdi'nin haberi, İsa Aleyhisselam'ın ineceği ve Deccal'ın çıkacağının haberleri artık anılmaz oldu. Onun için yaklaştığı kesinleşmiştir.